Büyük Plan kanalından selamlar. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić, İsrail'in İran'a saldırıları sonrasında mühimmat satışını durdurduklarını açıkladı. Vučić, hem İsrail hem de İran'ı dost ülkeler olarak gördüklerini vurguladı ve Orta Doğu'da barış çağrısında bulundu. Başkent Belgrad'da Sırbistan Genelkurmay Başkanlığı genişletilmiş kurul toplantısı sonrası açıklama yapan Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, ülkesinin hem İsrail'i hem de İran'ı dost olarak gördüğünü söyledi. Vučić, yedi Ekim iki bin yirmi üçten sonra İsrail'e mühimmat sattıklarını gizlemediklerini, eleştirilmesine rağmen İsrail'e destek vermekte kararlı olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanı Vučić, İran ile çatışan İsrail'e mühimmat satışını durdurduklarını belirtti. Orta Doğu'da barış istediklerini aktaran Vučić, hem İsrail hem de İran bizim dost ülkelerimizdir. Yahudiler burada her zaman saygı görmüştür. Her iki halk da bizim dostumuzdur dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'daki nükleer tesislere yönelik saldırılarını da değerlendiren Vučić, şöyle konuştu, uluslararası hukuk açıkça çiğnendi. Artık ne adalet ne de kurallar var. Batı, Rusya'ya ya da başka birine toprak bütünlüğü konusunda nasıl ders verecek? Herkes bu kuralları çiğnedi. Dünya tam anlamıyla kaosa sürükleniyor. Artık herkesin herkese saldırma hakkı varmış gibi davranılıyor. Delilik dünyaya yayıldı. Güvenilecek kimse kalmadı. Vučić, Sırp ordusunu güçlendirmek istediklerini, son on yılda bu konuda önemli çalışmalar yaptıklarını kaydetti. Sırbistan'da zorunlu askerlik uygulamasını başlatacaklarını aktaran Vučić, bunun yanında profesyonel askerlerin koşullarını iyileştirmek için çalışıldığını sözlerine ekledi.